Slot STARK kanalına hepiniz hoş geldiniz. Sweet Bonanza'dayız bugün arkadaşlar. Sweet Bonanza'da yardıracağız. 2000 liralık bir kasamız var. Güzel başlangıç yap be. 3'te bırakılmaz yani. Güzel başlangıç yapsan ne olurdu? Neyse, Sweet Bonanza deneyeceğiz. Göz bebeğimiz, göz nurumuz, sürekli olarak severek oynadığımız oyunlardan 2, 4, 6, hop gene bir kalp eksik. Denemesi yapacağız. Hadi bakalım. 10 lira 2 50'den girdik. 10 da işte şu ekstra kazanma şansını falan filan aç. Ne işe yaradığını bilmediğim ve kanıtlayamadığım ama sürekli açık olmasını içten istediğim tek şey. Hoppa. Güzel ara ödeme verdim be. Bonus da bu kadar vermiyorum bazen. Hadi abi, bugün patlatmaya geldik. Umarım güzel bir kazanç alırız. Arkadaşlar, kanalımı takip etmeyi, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Tekrar tekrar söylüyorum. Her gün yepyeni içeriklerle sizlerle beraberim. Muzlar, Allah Allah, tıkanık, ilerleyemiyoruz. Ya oğlum, 3 atıp duruyor. Dın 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 dın. Hadi bakalım. <clears throat> Bir turbo denemesi yapalım mı ya? Bazen turboda güp diye geliveriyor 4 tane. Çok hoş bir görüntü oluyor. Belki aynısını sağlarız. Yok, turbo da yemedi. Hop, bir şeker. Aslında bol atıyor scatter'ları ama bize 4 tanesi denk gelmedi. Arkadaşlar, aynı zamanda Telegram kanalına da hepinizi bekliyorum. Güzel bir ortamımız var. Sizleri de aramızda görmeyi çok isterim. Malum her gün her gün oyunları oynayarak oyunlar açık mı kapalı mı, dağıtıyor mu dağıtmıyor mu, bu konular hakkında fikir sahibi oluyorum ve bunları sizlerle paylaşıyorum. Umarım işinize yarıyordur. Umarım takip eden arkadaşlar çok çok güzel kazançlar alıyordur. Gel artık. O yüzden takipte kalmak için Telegram kanalından bana istediğiniz her an ulaşabilirsiniz. Elmalar.
İkinci geliyor. Yok abi dörtlü lazım bize. Ne yapalım iki tane ya, hadi. Tan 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 tan. Kırmızı. Evet. Devam eden, devam eden oyunlarla gel. 12.50'yi birazcık 20 yerde 20 seviyesinde bir yoklasak mı? Üzüm geliyor, mavi geliyor, muzlar geliyor. Nerede bu şekerler? İşte buradayım diyor. 20'de girdik, 20'de. Hadi güzelce patlat bize. Güzel güzel şekerler at. Güzel güzel çarpanlar at hadi. Çarpanı yolla. Lan oğlum. At çarpanı. Oho, bu ne be? İlerleyecek şeylere gel. 80'i ne yapayım? Atarsın artık. Yok. Karpuz. Oo, açıldı. Mavi düşer mi? Düştü. Ah be. Ah be, şu mor da gitseydi. Gene 1700. Güzel abi. Güzel. Hiç riske girmeden düşürelim birazcık bahsimizi. Kapat abi, moralimizi bozma. Hadi bakalım. Karpuz. İllaki. Şuradan bir kasayı katlat bize. Bir tane daha geliyor.
Arkadaşlar bildiğim, güvendiğim, sürekli olarak oyun oynadığım ve şu zamana kadar problem yaşamadığım siteleri sizlerle yorumlar kısmında paylaştım. Güvenilir yer arayışı içerisindeyseniz güvenle oynayabileceğiniz yerlerdir bilginize. Ne var? Hiç kaldık. Demin 20'den daha güzel bir şey beklerdim ama neyse. Bu da güzel. En azından kâra çıkarttı bizi. Gel artık. Bir daha gel. Bir daha gel, şu kasayı katlayalım. Tın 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 tın. Elma düşmedi. Hadi 12.50. Weekly Tournament kayıp serisi için puan kazanıp duruyorum. Ne işe yaradığına dair en ufak bir fikrim yok. Araştıracağım ama arkadaşlar bilen varsa yorumlardan yazarsa ya da Telegram'dan yazarsa çok sevinirim. O kadar çok oynuyorum ki iyi bir puan birikmiştir o zaman, öyle 6 6 6 6 bulmuşuzdur iyi bir puan. Hop. Mor, evet. Bu aşk burada biter. Hadi artık be. Gel baba, gel baba. Oo yok. Turbo turbo sıkıntı. Elimi çektiğim anda geldi. Turbo da bayağı bir götürdü.
Hadi lan. Üzüm gelir. Mavi belki. Oho. Beklemediğim yerden geldi. Mavi de gel bari. Katlar mıyız kasayı be? Aynen. Aynısını yaptı ya. Direkt boş geçti baştan. Mavi. Mavi at. Çarpan. Çarpan at. Çarpan at. İyi bari. Güzel. Oo, katladık. Güzel çarpan geldi. Aynı şeyi yaptı. Sona kadar sakladı sakladı. Sonunda patlattı. Oh, suyundan da koy. Harika. Kasayı katladık abi. Cash out yolu gözüktü bize. Şöyle bir şansımızı bir zorlayalım. Birazcık bir arttıralım şu bahsimizi. Üzüm. Bakalım daha alabileceğimiz bir şeyler var mı? Aslında devam edilebilir mi edilemez mi? Orada bir çelişki içerisindeyim. Çünkü uzun süre beklettikten sonra geliyor. Hadi lan. Yok abi, 4500'de ben bu parayı çekerim. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.